Merhaba arkadaşlar, bugün Duru Bilir Zamanı kanalındayız. Gördüğünüz gibi akülü arabamdayım. Bugün pazar yerinde otoparka geldik arkadaşlar.
Heh, kapatma.
Ee, şimdi e, size bunun modlarını göstereceğim. Yani ayarlarını göstereceğim. Sonra da hızlı modda size sürüş yapacağım. Şimdi geri vitesi gösteriyorum. Geri gidiyorum. Şimdi orta. Şimdi de en hızlı. Evet, en hızlı da gideceğim demiştim. En hızlı da bir geleceğim.
Şöyle bir dön gel.
Bakın işte. Arkadaşlar bir etrafınızdan döneyim mi? Evet arkadaşlar. Böyle bir de dediğimi göstereyim size. Böyle işte dedi de arkadaşlar böyle görüyorsunuz.
Tamam hadi.
Buraya anahtarı takıyoruz. Evet, Duru Bilir zamanı. Hoşçakalın. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.